Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynayacağız. Ya Kafa Topu iki oynamayacağız da maçın oyuncusu oynayacağız. Ve başlamaya baş hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ikinci seriye başlıyoruz. Yani ikinci seriye dediğim etkinlik modundan şöyle şampiyonlar turnuvasını oynayacağız. Ve hadi geçelim hemen.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zamanlaması iyi. İlk tercihi süper güç oldu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sürekli doksan. Maç golle başladı. Klon toplar. Bunu da kurtardı. Kafasıyla vurdu. Çift gol kullanıyor. Allah'tan bu gol ikili değil. Güzel şut. Kayboldu. Müthiş. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Topu havada tuttu. Çok enerjik. Geri ağları deldi. Havadan vurdu. Fark açıldı ama hala şansı var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesinde devleşti. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç bol gollü başladı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara sakladı. Oyuncu çok hareketli. O kadar kolay değil dedi. Allah ne verdiyse mükemmel bir gol. Havadan vuruş. Maçı yarıladı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Yine alt tarafa doğru vurdu. Bir gol nefis. Yukarıdan gol peşinde.
İki oyuncunun da refleksleri çok. Skor beş dört. Goller arka arkaya geldi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Fark çok az. Var, mükemmel bir gol. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Ağları deldi. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Zor. Direkleri dövüyor. Heyecanlı maçta son saniyeler. Rakibi sahasına bek vuruşu geldi. Artık bekleniyor. Gol, gol, gol. Ve gol! İyi vurursa gol olur. Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Düdük çaldı ve maç ve işte ilk gol. Havadan vurdu. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel maç bir bir. Golü üstten arıyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Yerden golü. İşte bu kadar. Kafasıyla vurdu. Direğe çarptı. Müthiş bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Panter kesildi. Top, top direkten döndü. Süper güçler hala var. Hala maç şimdi üç iki. Çekişme had safhada. İyi vurdu. İki oyuncunun da rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Ya kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Artık bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Havadan vuruş. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Maçın son otuz saniyesi. Tehlikeli ataklara karşı res fileleri havalandırdı. Süper güçler hala var. Şansını üst taraftan deniyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Ağları deldi.
Havadan vurdu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Top ağlarda ve gol. Alttan gol amaçlıyor. Şimdi son on saniye. Kalesini gole kapadı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel. Bu kez kafayla gol geldi. Maç bitmek üzere. Allah'ım gol! Havadan vuruş.